Selamun aleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz kese lifin yapımını paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok şık. Yani bence şık. Ben sadelik ve sadelikten yana olduğum için böyle sade şık duruyor yani. Evet, dilerseniz lifimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk öncelikle 3 tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Ortadaki zincirin ortasına batıyoruz. Ve üçlü fıstık yapıyoruz. 2 ve 3. Bakın 3 tane şöyle tutuyorum ipimi, bir çekmeye hepsini beraberce çekiyorum. Bu şekilde hemen tepesine bir fıstık daha. Hepsini beraberce kapatıyorum. Tepeye bir fıstık daha. Evet, bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Bakın böyle içerisinden geçiriyorum. Sonra buradan böyle sabitliyorum. Bu şekilde daha sağlam oluyor. Hani diğer türlü ipi oradan, yani ipi tutmadan, yani şu şekilde tutmadan yaparsak pek sağlam durmuyor. O yüzden evet, 3 tane ilmek yani ilmek alıyorum diyeyim ben. Üçlü fıstık deniyor ama şöyle, evet, bu şekilde 2 4 6 7 evet 8 1 2 ve 3 9. Evet, 10. fıstığımı da yaptım.
Evet. Şimdi 11. fıstığı yapıyorum arkadaşlar. 11. fıstığımı da kapattım. 12'yi yapıyorum. 12. fıstığımızı kapatmıyoruz. Başına dolayıp bakın. Bir sonraki yuvaya batıyoruz. Evet. Bakın bu şekilde. Yine kapatmıyorum. Tam başını dolayıp bir sonraki yuvaya geçiyorum. Evet. Bu şekilde 3 tane fıstığım var. Üçünü beraberce topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Evet. Devam ediyorum. Tepesine bir fıstık yaptım. Buraya hemen dibine bir fıstık daha yapıyorum. Karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Üçünü beraberce topluyorum. Bir tane zincir çektim. Bakın bu şekilde. Evet. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bu şekilde üçünü beraberce topladım. Böyle. Evet, tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraberce topladım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Bu şekilde yaparak sonuna kadar gelelim. Sonun nasıl olacağını göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın sonuna geldim. Evet, tepesine, dibine ve karşıya yine üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Üçünü beraberce topladım. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde geri çeviriyorum arkadaşlar. Hemen tepesine bir fıstık yapıyorum. Bakın bu kenarlarda ilk yapmış olduğum fıstığı kapatıyorum.
Bu şekilde kenar olacak çünkü. Hemen tepesine bir fıstık yapıyorum. Bakın böyle. Bu fıstığımızı kapatmıyoruz. Dibine ve karşıya şu şekilde üçünü beraberce topluyoruz arkadaşlar. Evet. Tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraberce topluyoruz. Evet, bu şekilde tepeye, dibine, karşıya olacak şekilde devam edelim arkadaşlar. Bakın böyle sıra sonuna gelelim. Tekrar bir orayı göstereceğim inşallah. Evet, sıranın sonuna geldim. Son bir fıstığım var. Hemen onu da yapıyorum. Tepesine, dibine ve bakın karşıya, yani şu şöyle, yani gözüküyor mu bilemiyorum da tam bu iki fıstığın arasına batıyorum. Bu şekilde bakın 3 tane fıstığım var tığımda. Üçünü beraberce topladım. Bir zincir çektim. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi hemen tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bu şekilde üçünü beraberce topluyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Üçünü beraberce topladım. Evet.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu lifimiz bu şekilde gidecek. Ta ki şu kısım, bakın birinci sıramız, ikinci sıramız, üçüncü sıramız. Yani şu yanlardan sayarsanız daha kolay olur. Bu şekilde toplamda 15 sıra yapalım. Sonra kesme işlemimiz olacak. Oraya gelince orayı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın ben 15 sıra yaptım. Şimdi kesme işlemi yapacağız. Bakın ben böyle biraz ilmeğimi uzatıyorum. Böyle örümcek şeklinde yapıyorum. Böyle iki fıstığın arasına batıyorum. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bir iki zincir çekebilirsiniz. Pardon, 3 zincir çekin. Yani elinize göre ayarlayın. İki fıstığın arasına bu şekilde batabilirsiniz. Her ikisi de oluyor arkadaşlar. Fakat benim örümcek yapmamın sebebi hani daha çok hoşuma gidiyor. Yani fıstık sanki fıstıktan bir parçaymış gibi oluyor. O yüzden örümcek yapıyorum ben. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tanesini baştan kestim. Şimdi tekrardan aynı şekilde fıstıklarımı yapmaya devam edeceğim. Evet. Bu şekilde. Aynı şekilde son iki fıstık kalasıya kadar yapacağım arkadaşlar. Evet, bakın böyle. Şu son iki fıstığımız kalasıya kadar tepesine, dibine ve karşıya olacak şekilde yapalım. Gelelim arkadaşlar. Evet, bakın son iki fıstığım kaldı. Şimdi buradan devam etmiyorum arkadaşlar. Geriye dönüyorum. Bu son iki fıstığımızı yapmıyoruz. Evet, bakın.
Bu şekilde geriye dönüyorum arkadaşlar. Burası bilek kısmı olacak kesemizin. Evet. Tepesine, dibine ve karşıya olacak şekilde devam ediyorum. Tepeye, dibine ve karşıya. Evet. Sonuna geldim. Buradan tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın üzerinde 8 tane fıstığım var. 2, 4, pardon 6 tane fıstığım var. 4 tanesini kestik. 6 tane fıstığım var. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Evet, bir sıra daha yapalım. Yani buradan buraya kadar gelelim. Ondan sonra kenar birleştirmesini göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar bakın. Ben 3 sıra ördüm. Bu şekilde aynı parçadan bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Her şeyi aynı, hiçbir farklı işlem yapmıyoruz. Evet. Bakın ben örmüştüm. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi artık birleştireceğiz. Evet. Şöyle bir zincir çekeyim. Evet bakın. İki fıstığımın tepesinden birleştirdim. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim. Dibine battım. 3 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Pimpirik yapıyorum arkadaşlar. Benimki takım lif olduğu için bir önceki lifimle aynı kenara gidiyorum. Fakat siz farklı yapabilirsiniz. Yani kenarını farklı tığlayabilirsiniz.
Evet. 1, 2, 3 zincir çektim. Fıstığımın tepesine, zincirimin dibine batıyorum arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. Evet. Kese lif olduğu için birazcık zorluyor haliyle. 3 zincir çektim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek lifimiz. 1, 2 zincir çekiyorum. Evet bakın. Bu şekilde tamamen arkadaşlar bu şekilde etrafına gidelim. Yani ben burasına yapmıyorum ama siz isterseniz yani yapabilirsiniz. Ben sadece burada fıstık olarak yapacağım. Yani etrafını gidelim. Buraya kadar gelelim. Burayı göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben etrafını tamamen gittim. Şimdi şu tepeyi göstereceğim. Evet, bu şekilde. Şimdi şöyle bir örümcek yaparak aşağı ineceğim. Evet, tam böyle fıstığımın dibine batıyorum. Aşağı indim arkadaşlar. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Bakın şöyle tek tarafını, iki tarafını bir almıyorum. Evet. Bakın hemen buraya bir sonraki yuvaya battım. Evet. Yani burayı yapmasanız da olur aslında ama daha düzgün, daha güzel durmasını istiyorsanız yapın derim. Evet. Bu şekilde evet. Fıstık yapıyorum. Yani fazla doldurmuyorum arkadaşlar. Evet.
Bakın. Sadece bir tarafına battım. Diğer tarafına almıyorum. Şimdi buradan şöyle bu yuvaya geçtim arkadaşlar. Evet. Evet, devam ediyorum. Evet. Evet. Ve böylelikle lifimiz burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle tam buraya battım. Bir iki zincir çekiyorum. İpimi buradan keseceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok güzel düzgün duruyor. Yani üzerine giderseniz daha düzgün duracaktır. Çiçeklerinin yapımını bir önceki videoda göstermiştim arkadaşlar. Şimdi videoyu uzatmamak adına tekrardan göstermeyeceğim. Bakın şöyle. Yani benim için çok ideal boyu. Eğer siz daha büyük ya da daha küçük olmasını istiyorsanız sayılarını küçültebilir ya da büyütebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.